Sevenler, sevilenler.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Bu akşam harika bir oyun seyircisiyle ilk kez buluşuyor. Oyunumuzun adı Açık Denizde. Şu şahane, neşeli cıvıl cıvıl ekip bugün Sevgililer Günü'nde sahne alacaklar. Gümbür gümbür oyun çıkaracaklar ve ilk kez de buluşacaklar. Sevgili hocam, Onur Uysal. Buyurun söz sizde. Bu galiba özel bir proje sizin için. Uzun zaman bir çalışma olmuş duyduğum kadarıyla. Birazcık bir açalım. Neler anlatıyoruz? Bir kitap uyarlaması olduğunu biliyorum.
Evet, yani aslında e, Mrozek'in yazdığı bir oyun.
Değil mi?
Çok uzun yıllardır e, hem Türkiye'de hem e, uluslararası anlamda oynanan bir oyun.
Hı hı.
E, klasik aslında uyumsuz metinlerden biri. Bu e, işte bütün dünyanın yaşadığı o İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o uyumsuz dünyaya dair anlattığı bir hikaye.
Hı hı.
Biraz e, absürt diye nitelendirebileceğimiz bir hikaye.
Hı hı.
Yani kısaca şöyle bir sal var, bir gemi batmış. E, salda üç kişi kalmışlar.
Kim kim kalmış?
E, Yusuf kalmış, Damla kalmış ve Batu kalmış.
Buyurun.
E, salda kalmışlar ve e, gelin görün ki o gün e, saldaki yiyecekleri bitiyor ve e, bunun kararını alıyorlar.
Hii, Birbirlerini mi yiyorlar hocam?
E, ama bunun e, seçim sürecini e, bir nevi modern dünyanın, demokrasinin ya da otokrasinin ya da e, buna benzeyen tüm siyasi kavramların hepsinin içinde tartıştıkları bir dünyaya dönüyor.
Eyvahlar olsun. Evet. Hı hı.
İşte e, birbirlerini oylayarak yemeye çalışıyorlar önce ama demokrasi işe yaramıyor.
Ay. Yaramıyor.
E, kendilerini e, diktatör olarak atayan bir arkadaş var ama o da direnişle karşılaşıyor.
O da beceremiyor.
E, bundan sonrası spoiler olacak. Anlatmayalım.
Hmm, e, bu kadar yeter diyorsunuz.
Evet, e, evet gelip görecekler ama e, biraz şey, e, ben çok uzun zamandır bu oyun üzerine çalışıyorum.
Gelip görecekler. Hı hı.
Ekiple de bayağıdır çalışıyoruz.
İşte o yüzden sordum ya başta. Dedim bir çalışma var bunun üzerinde.
E, var. E, biz biraz e, e, farklı bir yerden algılamaya çalıştık metni.
Hı hı.
Yani ben e, kendi kişisel görüşüm hatta bu konuda sevgili dramaturgumuz Duygu Aygün'ü
Şimdiye kadarki versiyonlardan farklı bir oyun olacak sizinki. Biraz daha.
ya en azından benim izlediğim, gördüğüm, okuduğumdan bir tık daha farklı bir e, yeri var.
Değil mi? Farklı olacak.
E, üslup olarak da biraz e, bir şey denemeye çalışıyoruz.
Aha.
E, umarım becerebiliriz. E, işte bu konuda en büyük yükü dramaturgumuz çekti.
Mutlaka güzel olmuştur.
Çünkü e, Mrozek'in metniyle benim rejim yer yer çatıştı, kavga etti, dövüştü.
Eyvah!
Aramızı bulan sevgili dramaturgumuz oldu.
Ay oyuncular ondan diyor. Biz neler çektik Nedret Hanım yaptılar girince bak yok var.
Evet.
Yönetmenim az değil misiniz yani?
E, galiba. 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 Yani e, aslında böyle. E, oyunumuz şu anda e, bugün premierini yapıyor.
Hı hı.
E,
CKM'deyiz bu arada. Caddebostan Kültür Merkezi'ndeyiz.
28 Şubat'ta Barış Manço Kültür Merkezi'ndeyiz.
Hı hı.
E, Mart ayı içinde hem e, Kadıköy Eylül sahnesinde e, Tam hatırlayamıyorum şu an.
16 Mart mıydı hocam?
16 Mart galiba.
16 Mart.
Hafıza.
Ve 28 Mart'ta da e, Maltepe Tiyatrosu'ndayız.
Evet arkadaşlar lütfen gelin.
E, evet.
Bak bu kadar iddialılar farklı bir oyun çıkardık diyor. Bunu kaçırmamak lazım. Ben sizi birazcık böyle sürprizlerine dokunmayacağım tabii ki yönetmenim.
Tabii ki.
Biraz görüntü vereceğim. Sakın kapatmayın söyleşiden sonra. Görsellerle buluşturacağım sizi. Video tabii canlı sahne görüntü. Zaten dekor da oldukça ilginç. İçinde aydınlat...
Yok öyle bir şey.
Aa, aa, hocam sürprizini dağıtıyordum değil mi?
İçinde hiçbir şey yok. E tabii ki de hiçbir şey yok bildiğiniz böyle üçgen bir şey.
Aa evet evet. Girer girmez dikkatimi çekti arkadaşlar da. Neyse ya duymadınız mı? Kapattık orayı duymadık. Ee sizin ilaveleriniz var mı gençler?
Damla Hanım.
Hocamın sözü sözümdür.
Olduğu gibi kabul ediyorlar. Hocam ne korkutmuşsunuz be. Hiçbirisi ağzını açmadı. Bu ne?
Sopa arkada hocam.
Bu, aa sopa arkada diyor.
Şöyle durayım.
Ee yok mu?
Hoca bir şey söyledi.
İsimlerimizi söyleyelim tekrar. Baştan şöyle dramaturgumuz, karakterlerimizle beraber.
Duygu Aydın.
Mehmet Canip, postacı aynı zamanda köleyi oynuyor.
Bir de yönetmen yardımcımız. Evet.
Aa, niye söylemiyorsunuz? Buyurun.
Yusuf Mahmut Çitil ben de. Ben de Şişman karakterini oynuyorum bu oyunda.
Evet. Evet. Daha önce İnziva oyunundan hatırlarsınız.
Evet.
Evet.
Müthiş bir oyundu da arkadaşlar mutlaka görün.
Damla Benuğur ben de.
Evet.
Ufaklığı oynuyorum.
Ufaklığı oynuyorsunuz.
Evet.
Gelmiş yalın ayak arkadaşlar.
Batuhan Yiğit.
Az önce bir bastık ayağını. Kızım dedim terlik giyeydin sen.
Buraya sansür falan
Paramız yok.
Paramız yoktu dedi terlik alamamış. Evet senin Batu.
Ee, Batuhan Yiğit Atagül. Ben de ortanca karakterini oynuyorum.
Ay, hadi bakalım. Hey, merakla seyredeceğim. Vallahi çok heyecanla geldim. Tekrar sevgililer gününüz kutlu olsun. Sizin de yolunuz açık olsun.
Teşekkür
Çok teşekkür
Love,
Teşekkür ederiz.
ederim.
Love Sanat Grubu. Doğru söyledim mi?
Lavean.
Lavean mı?
Lav doldurmuş ama bugün özel.
Lav da iyiymiş ya.
Love da iyiymiş ya
Güne, güne
Lav.
hocam.
özel lav yap.
Niye ben love yaptım sizi bugün?
Olur olur hocam.
Evet olur olur.
Lavean'mış. Lavean Sanat Grubu. E, yeni yeni tanıyorum arkadaşlar. Bugün tanıştım arkadaşlarla. E bundan sonra sık sık görünce çatı çatı söyleyeceğim adınızı.
İnşallah. Tabii ki de Lavean.
Lavean.
Ben sufle veririm hocam.
Lavean Sanat Grubu. Alkışlarınız bol olsun. Alkışlıyorum.
Ben.
Evet bir şeyler yemek hiç de fena olmazdı.
Dostum.
Ne oldu?
Daha dana etiyle bezelyemiz var sanıyordum.
Zırnık kalmadı.
Bizim bir şeyler yememiz gerekiyor.
Ama ne?
Başka.
İçimizden birini yemek zorundayız.
Yiyelim yeni gitsin öyleyse.
Öyle ya, yiyelim birini gitsin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz çocuk değiliz nihayetinde değil mi? Ha? Öyle yiyelim birini gitsin diyemeyiz değil mi? Bakın bu durumda içimizden birinin arkadaşlar buyurun başlayın. Afiyet olsun demesi gerekir değil mi?
Evet ama kim?
Öyle ya kim? Yol arkadaşları. Şerefli insanlar. Sevgili ve saygıdeğer sal sakinleri.
Yağcılık istemez. Alelade insanlarız biz.
Pek doğru. Kahrolsun pembe ufuklardan söz eden boş lakırdılar. Değil mi?
Hiç. Aslında ben de bir şeyler yesem fena olmazdı. Sizde hiç yiyecek bir şey var mı?
Yok.
Rastlantı oldu bu. Sizin için bir telgraf var.
Şubat e, günü geldiniz. Niye 14 Şubat var bilmiyoruz. Neyse o topa hiç girmeyeceğiz. E, çok özür dileyerek birkaç notum var onları şey teşekkür listesi var da. Özür.